sonra Kağıthane Levazım Mali Okulu'nda askerlik yaptık. Daha sonra bir altı ay Arabistan'a gittim Melik Söğüt Üniversitesi'ne. Işte, Dönüşte de Zey, Eyüp başladım göreve. O gün ben... Bu buradayım. Sağ ol, Allah razı Tuncer. Remzi Tuncer, burada Hüseyin Hocam. Ee, ben, e, devre e, ee, Kasım'ın mezunuyum. Kastamonu İmam Hatip. Güzel ee, Sonrasında 83. Marmara İlahiyat. Ee, 85'ten itibaren o gün bugün öğretmenlik yapıyorum. Şu anda İstanbul Başakşehir'de. Hepinizin ismini sevdiği, şahsını sevdiği bir zaten <laughs> taşıyan bir okuldayım. O da Profesör Doktor Necmettin Erbakan Anadolu Lisesi. Hmm, maşallah. Sen e, Kandil'ini güzel. tebrik ediyorum. Mübarek olsun. İnşallah dua tamam. edelim birbirimize. İnşallah, Sağlık, afiyetler tamam. içerisinde Sadi abi'mizin önerdiği e, o 79'luk kampat İnşallah. ses. Evet, e, diğer arkadaşlarla inşallah. İnşallah. diğer arkadaşlarımızın ismini ben de bilemiyorum için dursun Aktaş'ı görüyorum. Onu da herhalde sesi kapalı. Sesi, sesi olan bulamıyor musun hocam? Evet şimdi e... Yaşar var, Cemal Öztürk var. Cemal Öztürk var ha. Evet ben ee, unuttum Ben evet. Cemal Öztürk. Selam hocalara. ben Cemal Öztürk. Ee, Kastamonu 1983 İstanbul İlahiyat mezunu kaçlıyım. İstanbul'da görevimizi Selami güneşe dön. ışığa dön Selami. Selami he ışığa dön Selami yüzünü. 3 sene evvelde evlilik e, şu anda İstanbul'da ikamet etmekteyim. Beni sor hocam. İnşallah. <laughs> Soralım müsterek hocam. Allah razı olsun. Diğer ha. diğer dostlarımızı da hemen alalım. Ekranda Hı -hı. Hatice Sayıma e gözüküyor. Tabii ben isimlerini çıkaramadım. O onlar bir dinleyicidir hocam. <laughs> öyle mi? Eyvallah. Yaşar, yaşar Yazıcı gördüm. Hüseyin hocam benim Evet hocam selamünaleyküm şey selam, <laughs> selam Yaşar Bey. Aleyküm Beyeceğim selam yaşa rey. Hocam ben <laughs> e, bu Zoom'u yeni ilk defa kullandığım için e, soy ismimi falan yazmadan girdim öyle. Ha mesele o, değil o. Ha. E, yani yaşar yazıcı ben kostamımı eee 80 mezunuyum. Ali Hocamla beraber mezun olduk. İzzet Hocam, Ali Hocam Hüseyin Hümeyre. Ha ben de sen. Devlet Su işlerinden emekli oldum. Maşallah. Emekli olduk. O emekli oldu 15 sene oldu. İşte burada yaşıyoruz öyle. Bir şey yaptığımız yok ekstradan. Aha. Başka? Evet. Murat, Murat Hocam efendim, var. Kısaca hemen alalım. Murat küçülmaz Hocam var. Murat Hocam'ın sesi gelmiyor maalesef. Hocam bir de Muzaffer Hoca var. Muzaffer. Demirci mi? Evet. Şu şu anda ben de ben de Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Muzaffer Hocam, Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Bir de Şule Gülsal. <laughs> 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 Muzaffer Hocam, Muzaffer Hoca. Muzaffer Hoca. Ümmet. Girdim. Girdim. Aleyküm Abi selam hocam. Hoş geldin Gözünü göremiyoruz. Aleyküm selam. Güneşe. Muzaffer Hoca. Güneşe. Lambay Bir ses ses nereden geliyor abi ya? Şeyin hocam çok özür dilerim. Bir arkadaş tamir yapıyor. Ses herhalde. Yok, Yok, torunu var. Yanında torunu var. Torun avut. Tor torun tamir yapıyor torun. Kimin torunu? benim torun, benim torun. Ha, <laughs> ha. Benim torun. Belli. Evet, Hayırlısı olsun. Ha ee, Muzaffer hocam. Efendim. Hoş geldiniz Muzaffer hocam. Hoş geldiniz. Görüştüğümüzde çok sevindim. Allah razı olsun. Evet Muzaffer Demirci hocam Taşköprü'den şu anda İstanbul'da mı kim İHA ile falan çalışıyordu. Son durum nedir bilmiyorum. Kendisi anlatsın kendisi. Pandemi pandemi inzivasına geçtik. Aynı olsun. olsun. Geçmiş olsun. Allah şükürler versin. Allah razı olsun. evet. evet. Şimdi efendim o zaman şöyle e, e, ben ben kısa bir aşırı okuyayım. Sonra İhlas, e, Felaknas, Felak, Nas, Fatiha, Elif, Lam, Mim. Sonra da duaya geçelim inşallah. Hocam tamam. Hüseyin Hocam. Sarıoğlu Hocam. Buyurun Hocam. Yani e, sizden istirham var. Ekran görüntüsü alabilirseniz sevinirim ya hatır olarak. Ekran görüntüsü. Evet. E, almaz mıyım hocam? hocam? Hemen, hemen alıyorum hocam. Ya şimdi yani zaman zaman aralıklarla alın ki biz e, özledik birbirimizi hasret giderelim. E, Tabii siz de video, buyurun vi, bu arada. Videoyu videoyu ulaştırırım ben size. Allah razı olsun. Yani. Hı hı. Hocam, Hocam buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز <تصحيح> عليه ما عنتم حريص عليكم المؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kul Allahu samad lem ve ve Allahu ekber Bismillahirrahmanirrahim Kul Allahu ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven Allahu ekber Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad Lillahi's samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahu azim. Muammer hocam. Eûzu minash şeytanir racim. -mi. Bismillahirrahmanirrahim. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر لا اله الا الله الله, الله اكبر الله اكبر ولله الحمد رمزو بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله, الله الله أكبر, أكبر الله أكبر, أكبر, الله أكبر, أكبر لله محمد تدامي أوجام أعوذ <applause> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ آه. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وَالَّذِينَ يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله آمين. آمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم فاهدنا وفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. بباركة ختمات القرآن العظيم تبحون ما الكريم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين فيا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وكن هاتم حتم لريل okunmuş okumuş olan sure cenileleri ham tezkirimizi, tahmidimizi, dualarımızı, tevhidimizi ve ibadetlerimizi dergah-ı kabul eyle ya Rab. Ah, onlardan hasıl hmm. olan ecil ve sevabı okula Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu paki saadetlerine acizane hibe ve hediye dedik. Sen vasıl eyle ya Rab. Amin. O peygamberi bizlerden haberdar, hoşnut ve razı eyle. zivar isimli sancağı altında haşrucem eyle ya Rab. Ya Rab hasıl olan ecil ve sevabı diğer peygamberani izam ve Resulül Kiram aleyhim salat ve selam hazretlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik dik vasıl eyle. Ali Ezbaci Tahirat, Evladı Rasul, Ashab Güzin, Ensar Muhacirin, Rızvanullahi Teala Aleyhim, Mecmain Hazretin da ruhlarına hediye edildik vasıtayla. Tabi'in, tebe'un tabi'in, e'imme-i din mübin, müfessirin, muhattisin, ulema-i amilin, şühedanın ve meşah-i kiram efendilerimizin ruhlarına da hediye edildik bu hatmi şerifi okuyanların ve burada duamıza amin diyenlerin bütün Amen. geçmişlerin abadayı akrabayı talihatlarımızdan ahirete bir talep olan bütün geçmişlerimizin ruhlarını da ayrı ayrı bir tane hediyelerden mahsul var. Amin. Bu ruhların ruhlarını mesul habibinin türlü sahlanı mahsul onların cennet eyleyip hakkında da seyyiatlarını ve seyyiatlarımızı dahi hasenata tebdil eyle ya dahi onlar gibi dağı dünyada, dağrı upaya göç takviye geldikler, az ağrı, asan bir ölümle, ikman-ı huzuruna gelmeyi Rabbim için ümmet-i Muhammed'e biz aciz kullanmadık. için Ya Bizlere hidayet rehber olarak göndermiş bu Kur'an hürmetine. Kur'an inzal ettiğin sevgili Habibimiz Peygamberimiz Muhammed'in Allah'a hürmetine. Sadıkların, salihlerin, hariflerin, ulefayi amirinin, seyircilerinin vekar ettiğin hürmetine sevdiklerin evliya Allahu hürmetine bu kabul ediver ya Rab Allah'ın affediler ya Rab olduğumuz bu mübarek kabul ediver ya Rab affolun anlardan affolun anlardan şey affolun anlardan affolun anlardan evladı üyalimizi akrabayı talih ufakın ile beraber dinimiz din İslam'a hadim eyle Amin. İfadetlerine müdavim eyle. Evlatlarımızı ulema-i amilin de lahay-i ı avniye-i şakirin eyle. Ya Rabbel Alemin onları ve bizleri, evlatlarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kadem eyle. Amin. Alemin, ümmeti Muhammed Aziz, Mansur ve Muzaffer eyle. Amin. İslam düşmanlarını hor, hakir ve zelil eyle. Rabbel Alemin, İslam coğrafyasının birçok yerinde mazlum olan, mağdur olan, katle uğrayan mümin kardeşlerimize rahmetinle muamele ediver ya Rab. Amin. Rahmetinle muamele ediver ya Rab. Amin. Rahmetinle muamele ediver ya Rab. <laughs> ya Rabbel Alemin, Ümmet-i Muhammed'i Tevhid bayrağı altında bir ve bera, bir be beraber olmayı lütfedi ver Ya Rab. <laughs> Muhammed'i güç birliğine nasip ediver Ya Rab. İlahi İmtihan'ı ve Ümmet'i her türlü afat-ı semaviyeden ve afat-ı araziyeden ve şu içinde bulunduğumuz bir, musibetten Amin. bizleri hıfzı himaye ediver ya Rab. Bir an Amin. evvel halas ediver ya Rabb Alemin. Amin. Ya ilahe el alemin. Bizleri izzetten sonra zillete duşar eyleme. Amin. Hidayetten sonra sapıklığa sa maruz bırakma. Amin. Hasiklerin hasedinden, fasıkların fesadından, nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri hıfzı himaye ediver ya Rab. Amin. Amin. Bildiğimiz, bilmediğimiz bütün hayırları haddimiz olmayarak senden talep ediyoruz, lütfeyle. Amin. bilmediğimiz, bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınıyoruz. Hıfzı hima ediver ya Rab. Amin. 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 Bilhassa ülkemizi idare eden, İslam ülkelerini idare eden idarecilerimize feraset, basiret, dirayet Amin. ve Adaletle hükmetmeyi nasip ediver ya Rab. Amin. Ölümlerini bertaraf ediver ya Rab. Amin. Amin. Ül aramızda ülfet mi muhabbeti senin rızan için hasıl ediver ya Rab. Birbirimizi Allah için sevenlerden eyleyiver ya Rab. Ya Rab bela Amin. Rızana uygun çizgide sabit kademeyle. Sevdiğin, Amin. razı olduğun kullarına neyle? Sevdiğin, Amin. razı olduğun hal üzere yaşayıp. Sevdiğin, razı olduğun hal üzere, huzuruna gelen bahtiyar kullarından eyle. Kere, cennet cemalinle müşerref eyle. Amin. Habibi edibine komşu eyle. Amin. Esselatü vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatü vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatü vesselam aleyke ya el Evvelin ve El Ahirin. Velhamdülillahi Amin. Rabbil Alemin. İtrak etmiş olduğumuz mübarek beraat kandilimizi <laughs> hepimiz hakkında hayal eyle Ya Rab. Muhammed'in intibahına, uyanışına birlik ve beraberliğine vesile kıl ver Ya Rab. Amen. Ya Bizleri bugün nasıl burada sosyal medyada bir buluşturduğun gibi Angari'yi bir zaman şu belaları başımızdan def ederek yüz görüşmeyi senin rızan vurunda beraber beraberce birleşmeyi nasip ediver ya Rabb. Amin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Dualarımızın kabulü için. Amin. Allah rızası için el Fatiha. Allahu salli. Allahu salli. Bismillahirrahmanirrahim. arkadaşlar hayırlı kandiller. Neredesin ya Bayram Allah hocam? Allah razı olsun. Allah, Allah olsun. Ben bir türlü... Filiz, sürekli, bekle bekle diye bekletti beni. Açmadı. Filiz mi diyor? Filiz mi diyor Bayram Hoca? Filiz <gülüyor> diyor. <gülüyor> <her>. <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> <gülüyor> ya şey ben bir yandan on dakika bekledim, Ben, ben bir yandan gelenlere bir yandan yeni girenlere baktığım için bazen gözümden kaçabildi kusura bakmayın. Hüseyin Hocam bayramın ikincisi üçüncüsü günü buluşu verdim ya. Evet. Hakkınızı helal edin. Gru, gru, grup, grupta haberlesiniz Hüseyin hocam. İnşallah. Hüseyin şimdi bunu bunun linkini atacağım gruba. Herkes izleyecek. Amin diyecek. Aa, tamam. Güzel. İnşallah. Çok iyi. İyi bir cümle hocam. Tamam, yani tabii hemen bir cümle izin istiyorum. Bu e, amin dediğim e, balkonda rahmetli babamla e, baya bir şeyimiz oldu, anımız oldu. Benim için bu akşam Salih hocamın yaptığı dua da. Çünkü Salih Hocam'a ayrı bir muhabbeti vardı. Allah razı olsun. Ben ne de ne evet, razı olsun. inşallah. Amin. Şimdi ben de fırsattan ee... istifade biliyorsunuz Salih Hocam'la ikincisini yayınladık. Üçüncüsünü yarın çekiyoruz. Hatırat programı. Zafer Hocam'la da aynısını yapalım. Başka varmadım. hocalarımızla da. E, Salih Hocam'la ilgili anılarını kayda geçirmek isteyenler bana e, mesaj atsınlar. Efendim ister gruptan ister özelden onları da ayrı e. bir e, program yapacağız e. inşallah. Hocam evet tamam. Ben bir, bir, bir miktar şey anlatacağım inşallah. Salih Hocam güzel şeyler var. Unutamadığımız. Ya şey. Yani şu kadar var ki Cahit abiyle Salih Hocam unutmak mümkün değil. Notlar unuttuk da. Onların bizi himayeleri orada bize sahip çıkmaları Unutamıyoruz tabii. Allah razı olsun. Allah hayırlı mümler olsun. Şey, ee, dursun hocam, dursun. Ay. Dursun hocam, evet. sizi kapalı. Yaşar kapalı. Dursun kapalı. Hadi. yazıcının da kapalı. Yaşar yazıcının da kapalı. Yaşar yazıcı yolda. Sanırım açtı ama kimin mi kapattı? Neyse Allah razı olsun. Görüşmek üzere Cümbet'e inşallah. Bir dakika dur şeyde. Hep, hep, beraber çıkarız. Dursun hocam beceremedi galiba sesini. Hocam, hocam nakliye yapıyorum ben. Nakliye. Diğerden yerden yere. Yaşar yazdı bir yolda. Yaşam. Aferin Bahçin Yaşar. Şimdi. <laughs> evet. A evet. Aile var. Bir evet. gidiyor. Tamam, tamam, tamam Allah razı olsun. Ee, bu kırık, kırık, kırık çıkış senden mi geliyor Yaşar? Hayır hayır ben de değil ben arabadayım. Sesleri biraz daha Dörtleri yakın, yani. Dörtlerin sesini. Yok, evet değil, Dursun de. Hocam. Söz istiyor Dursun Hocam. dursunlar. Dursun Hocam de. söz istiyor ama mikrofonu kapalı maalesef. O da benim gibi acemi galiba. Ben de çocuktan öğrendim. Hocam sorumda. sağ, sağ alt köşede mikrofon resmi var. Onu açık hale getirin hocam. Dursun hocam sağ alt köşede mikrofon resmi var. Onun üstündeki kırmızı çizgiyi kaldırın hocam oraya dokunun. Bu e... Ee... Bayram Çelik. hocam. <laughs> bir mübarek. Bir mübarek. e... Ee, görüyoruz ama. İşte dursun Bu kim hocam hocam o sesini Alamadık. Evet. Osman Kemal... hocam var. Osman Osman Öztürk Kemal hocanın babası. Ha. Kemal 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 Utaş Bey var. Allah razı olsun. Evet. Ben İstanbul'dan geliyorum. Geliyor mu? Buyurun Ben İstanbul'dan geliyorum. İstanbul. Adını bilmiyorum. Konuşabilir <laughs> mi? E verip tanedik ya. Sağa da okuttum Mustafa Demir'le Hasan abiyle Hasan yerine rahmetini savanabiliyorum. Evet. Burada Mustafa Bey'le Hasan Bey'le görüşüyoruz. Ha. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.